Kasem vavları, şahitlik vavları dedim. Çok olup da değeri bilinmeyen bir nimet olarak zaman. Yani bu Vedduha'daki vav var ya, kasem vavı deniliyor klasik Arapçada ve ben şehadet vavı dedim ona. Ben koydum bu ismi, yakıştı yakışmadı bilmiyorum. Zaten önce itiraz ediyorlar, sonra mırın kırın ediyorlar. Aradan bir elli yıl geçiyor. Ondan sonra o ismi olabiliyor yani, olabiliyor, değişebiliyor yani. Onun için ben böyle bir isim koyayım da ileridekiler bu ismi yakıştırırlar, yakıştırmazlar ayrı bir şey. Ama asıl şu, bunun anlamı nedir? Bu bize ne diyor? Ne demek istiyor? Bu vavlar, bu kasem vavları bize ne diyor diyorsanız eğer, bir, çok olup da değeri bilinmeyen bir nimet olan zamana atıf yapıyor. Ne demek bu? Zaman çok gibi görünüyor değil mi? Çok harcıyoruz çünkü. Yani hatta hatta bana sorarsanız insanoğlunun en çok israf ettiği nimet nedir diye, ne ekmektir ne paradır dostlar. Bana sorarsanız zamandır. Zamandan daha çok israf ettiğimiz bir nimet yok. O nedenle buna bir atıf. Yani zaman parçaları üzerine yemin edilmesi Kur'an'da zamanın değerine bir atıf. İkincisi, zamana yemin, zaman ve zamanın değeri üzerine düşün. Kafa yor. Zaman üzerinde düşündün mü? Zaman ne demek? Mesela bir zaman tanımınız var mı? Zaman nasıl bir şeydir diye hiç düşündüğünüz oldu mu? Zaman gerçekten çok ilginç. Hatta hatta Allah'ın en ilginç yaratığı dediğiniz oldu mu? Benim oldu mesela. Ben zamanı bir türlü anlayamadım. Aranızda anlayan varsa onu tebrik ve teşekkür etmek isterim. Ama zamanı bir türlü anlayamadığım cümlesini kurmak için zamanın üzerinde çok yoğunlaşmanız lazım. Bu cümleyi kurmak bile bir emek istiyor. Dolayısıyla inanın ben çok uğraştım. Zaman üzerinde çok durdum. Zaman teorilerini çok okudum. Gerçekten kaç kitap okuduğumu bilmiyorum ama yani bu zaman konusunda eski Yunan filozoflarından tutun da İslam düşünürlerine, ondan sonra batılı düşünürlere ve en son zamanın gerçekten de üzerinde E, hayli emek sarf etmiş ve bir yasayı keşfetmiş ve onu da artık insanlığın evrensel dağarcığına armağan etmiş olan Einstein'ın teorilerini gerek genel görelilik teorisi, gerek özel görelilik teorisi üzerine çok şey okudum ama ben zamanın ne olduğu konusunda son noktayı koydum diyemem. Böyle bir şey yok. Bu aslında neyi artırıyor biliyor musunuz? Farkındalığı artırıyor bir, şükrünüzü artırıyor iki. Üçüncüsü de zamanın kıymetini anlıyorsunuz. Bir günü, bir saati, bir dakikayı boş getirmemek için o anda ne yapabilirim diye düşünüyor, çırpınıyorsunuz. Bu önemli. O nedenle zamana yemin, zamanın değeri üzerine düşünmeyi bize öğütlüyor. Bu emrin insanlık tarihinde hakkını en iyi veren Albert Einstein'dır. Zamanı tanık tutmak zımnen nedir? Ey insan, Allah'a karşı delil karartamazsın. Ve duha, kuşluğa yemin olsun. Yani kuşluk şahit olsun, kuşluk dile gelsin. Allah'a karşı delil karartamazsın. Delil karartmaya yeltenme. Delili karartırım sanma.